Evet arkadaşlar, bu sizlerle birlikte bir TC simülasyonu oynayacağız. Gir bakalım oyuna. Hadi bakalım. Açılacak. Heh, geldik buraya. Adı ne olsun? Şey. Ak. Taş. Heh, adım şu katta gelir mi? Yeni yaş. Komiklikler seni görmeye gelen akrabaların başında toplanmış saçma hareketler yaparak seni güldürmeye çalışıyor. Ne yapacaksın? Gül diye. Olacak ya oğlum. Aldık başımıza belayı ya. Gerçekten. Yeni yaş. Oğlum bu yaşta ne kaç ya?
Evet, tahammül. Sokakta oynarken annenle sohbet eder. Renkli saçlı iri bir bayan yanağını sıkar ve seni almaya çalışır. Valla ona vururum. Ona vururum. Oo, bir de çenesine vurduk tabii. Bebeklik. Boy sınıfına git. Sor. Ne? Pazarda gezerken annen kayboldu. Anneni ararken iri saçlı. İri saçlarla gidiyoruz. Renkli bir kadın yanağını sıkar seni almaya çalışır. Ona vur. Tamam. İri kardeş geliyor. Bu gece sen uyurken kardeşlerin senin başına suyu bardaktan diğer bardağa dökerek seni çarşafını ıslatmaya çalışmışlar. Sebep olmuş olabilirler. Ya ne yapacaksın? Bu gece işte. Revanş zamanı. Mithat Koç Anaokulu'ndan mezun oldu. İlkokul. Salata da. Abi niye reklam çıkıyor ya? A. Zeka %90. Hello. Çocuk hangi şehirde doğmuştur? Selanik. Favori oyuncak. Odanda bazı arkadaşlarınla oyun oynuyorken küçük bir çocuk aniden en sevdiğin oyuncağı elinden aldı. Geri al kanki ya. Dur. İlişkiye gir. Tekrar.
YouTube. Arkadaşlar kaç dakikadır sizinle konuşmuyorum. Bakalım öğrencileri eğitim. Acun Şimşek İlkokulu. Arkadaş ol. Evet. Oğlum ben bunu var ya hakaret edeceğim. Kamyon arkası yazı olsa arkadaki taksi şarampole var. Oy abi ben ne yapmışım? Bir de üstüne içtenlikle söyledim yazıyor. Tövbe tövbe. Dur şu ışık, hard kılıç. Ona bakalım arkadaşlar. Hakaret et. Sınıf evet arkadaşlar söylüyorum. Al bunu. Sınıf arkadaşına ışık har Messi görse sınıf arkadaşına Messi görse futbol hayatı biter dedin. Abi ne yaptın? Dur bir de şu ırmak buluta bakayım. Abi niye ben arkadaşlar böyle ya? Sınıf arkadaşına yatalak olsan otobüste yer vermezler dedi. Abi ben niye kötü kötü laflar söylüyorum ya? Abi bakayım 15 TL gözünü seveyim ya. İbadet mi edeyim? Dini görevler. Oo getirdik yerine şeytan taşı. Abi burası şeytan taşı bak. Dua edelim. Abi dil seçim diye bakacağım bir. Büyüdüğümde ses dersleri alalım. Sorayım fakirsin deme. Yes. Ses dersleri al yeteneği.
Bahçe. Dövüş sanatları. Karate. Sevmedim. Şurada ya. Yürüyüş. Zamanı seç. Bir saat. Hadi bakalım. Abi zekaya baksana. Abi şansa bak ya. Kişisel değil. Zamanı makinesi mi? Bir halde para. Nerede ya? Baba. Baba. Anne. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Yarın da bir TC simülasyonu oynayacağız. Devam etmek için hayatıma. Haydi görüşürüz. Bay bay.